Ağaç olsan dal olur, yaprak olur, sana gelirim anne. Deniz olsan sel olur, ırmak olur, sana gelirim anne. Bahçe olsan gül olur, toprak olur, sana gelirim anne. Güneş olsan yol olur, bayrak olur, sana gelirim anne. Sevgiyi, saygıyı, dayanışmayı, paylaşmayı ve hoşgörüyü bizlere öğreten annelerimizin ellerini bu yıl öpemesek de bizler cennetin annelerin ayakları altında olduğuna inanan, anneleri baş tacı kabul eden kültür ve geleneğin temsilcileriyiz. Baş tacımız, ömrünü ailelerine vakfeden ilk öğretmenimiz, ilk hamimiz, sığınağımız, her daim hürmetlerin en büyüğünü hak eden, başta meslektaşlarım olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyor, ahirete irtihal eden tüm annelerimizi de rahmet ve minnetle yad ediyorum.